Avukata Sor kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlar merhaba. Bir takipçimizin bir sorusu var. Diyor ki 1 Kasım'dan itibaren ben kurumumla yeni bir iş sözleşmesi yapacak mıyım? Bu soru çok soru geliyor. Bir beklenti var böyle. Hatta biliyorsunuz şu an 696 kanun kararname ile kadroya geçen arkadaşların ücreti kurumları tarafından eksik ödeniyor. Beklenti şu, evet 1 Kasım'dan sonra biz yeni bir iş sözleşmesi yapacağız ve kurumla bu ücretimizdeki uyuşmazlığı çözeceğiz şeklinde. Arkadaşlar şurası kesin ki yeni bir iş sözleşmesi yapılmayacak. Nisan 2018 tarihinde kadroya geçerken iş sözleşmesi imzaladınız. Kurumunuzda yeni bir iş sözleşmesi imzalamayacaksınız. Bundan dolayı da ücretle ilgili yeni bir düzenleme olmayacak. Mevcut şu anki problemli ücretinizi almaya devam edeceksiniz. Ücretinizi düzeltmek için ancak dava açarak düzeltebilirsiniz. Daha önceki videolarımızda bahsettik. Geçmişe dönük eksik ücretlerle ilgili davalar kazanılıyor ve kurumlar tarafından da ödeniyor. Kurumların bize söylediği ancak şu an ilama dayalı bir ödeme yapabiliriz. İleriye dönük ücretlerle herhangi bir düzeltme yapamayız. Bununla ilgili bir yasal düzenlemenin yapılması gerektiğini söylediler. Neticede bu arkadaşımızın sorusuna cevap olarak hayır, 1 Kasım'dan sonra iş sözleşmesi imzalamayacağız. Mevcut iş sözleşmesine devam edeceğiz. Tabii buradaki ücretle ilgili uyuşmazlık haliyle devam edecek. Toplu iş sözleşmesi durumu nasıl olacak? 1 Kasım'dan itibaren mevcut iş yerinde bir toplu iş sözleşmesi var ise aidat ödeyerek, dayanışma aidat ödeyerek veyahut da o sendikaya üye olarak bu toplu iş sözleşmesinden yararlanabileceksiniz. Tabii burada da sadece 2 ay için yararlanabileceksiniz. Çünkü çerçeve sözleşmeler yeni imzalananlar için söylüyorum. 2020'nin Aralık ayına kadar 2 aylık dönem için, yeni dönem için yetki alan sendikalar toplu iş sözleşmesi imzalayacaklar. Şu an çalıştığımız yerde toplu iş sözleşmesi yoksa ne olacak? Sorulan sorulardan bir tanesi de bu. O kurumda O ana iş kolundaki sendikalar yetki alacaklar. Toplu iş sözleşmesinin sürecini takip edecekler. Yetki alacaklar. Yetkiye istinaden toplu iş sözleşmesi görüşmeleri yapacaklar ve en sonunda bir toplu iş sözleşmesi imzalayacaklar. Bu videoda bahsettiğimiz iş sözleşmesi ve toplu iş sözleşmesiyle ilişkin asıl sorulması gereken soru şu. 1 Kasım'dan sonra bizim ücretimiz ne olacak? Sosyal haklarımız ne olacak? Bu soruya da bundan sonraki videomuzda daha açık ve geniş bir cevap vereceğiz. Bunun için bizi izlemeye devam edin. Avukata Sor kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum.